Olsun. Büyük bir emek ve gayret ortaya koydunuz. Büyük bir mücadele ortaya koydunuz. Ve kıymetli Cumhurbaşkanımızı 2,5 milyon oy farkla Allah'a şükür parlamentoda 320'nin üzerinde milletvekiliyle Cumhur İttifakı'nın evet büyük çoğunluğuyla ve milli iradenin ve demokrasinin tecellisiyle sonuçlandırdınız. Yıllardan beri Türkiye'nin başında boza pişirenler, Türkiye'ye demokrasi ve hukukun üstünlüğü dersi anlatanlara bu millet büyük bir ders vermiştir. Allah'a hamdolsun. Demokrasinin nasıl tecelli edeceğini, Amerika'daki gibi mektupla başkan seçilmeyeceğini veya bundan 10 yıl önce kazanan adamın yerine kazanmayanın başkan yapıldığı bir seçim sistemini, Hollanda'da 299 günde kurulamayan hükümetleri, İngiltere'de 44 günde bir değişen hükümetleri ve hemen komşumuz Bulgaristan'da yaklaşık 2 yılda yapılan 5 genel seçimin istikrarın ne kadar kıymetli olduğunu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha bize ortaya koymuş, ispat etmiştir. Ama en büyük ispat sizin çalışmalarınızdır. Hem milletimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Hem hususen Zeytinburnu Teşkilatımıza teşekkür ediyoruz. İlçe başkanımıza teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımıza, kadın kolu, gençlik kolu başkanımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bütün mahalle başkanlarımıza, yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda sizin nezdinizde bütün Zeytinburnu hemşehrilerimizde milli irade, demokrasi ve hukukun üstünlüğü ortasında koydukları bu büyük, evet, bu büyük bayrak dalgalanışı için tekrar teşekkür ediyoruz. Bir şey söylemiştik. Demiştik ki seçimden önce öyle bir kazanacağız, öyle bir oy alacağız ki bundan sonra hiç kimsenin sesi çıkmayacak. Allah'a hamdü senalar olsun. Şimdi birinci turdayız, ikinci tura gidiyoruz. Aradaki fark belli. Ama üzerimize düşen çok çalışmaktır. Üzerimize düşen herkese gitmektir. Sayın Cumhurbaşkanımız bu ülkede 21 yıldır eksiksiz ve aksaksız gece gündüz durmadan çalışmaktadır. Bizim şurada 12 günümüz var. Biz Cumhurbaşkanımızın o çalışmasına layık olacak teşkilatlar olarak milletimize gidecek ve yine Türkiye'nin geleceğine ait neleri yapabileceğimizi anlatacak o adımları hep birlikte atmalıyız. Hiç durmamalıyız. İlçe başkanımızın, bizim belediye başkanımızın, her birimizin sorumluluğu var. Hiç durmadan çalışmalıyız. Sloganımız ne? Durmak yok.
İlk önce çalışmaya devam. <laughs> Durmak yok, çalışmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle yola devam edeceğiz. Onun için bunu çalışmalıyız. Sandıklara geçen sefer sahip çıktık. Şimdi daha fazla sahip çıkmalıyız. Ne kadar avukatımız var, ne kadar hukukçumuz var, her birini bu seçimde sandıklarda ilçe teşkilatlarımızın emrinde göreceğiz. Bakın ne kadar hukukçumuz var. Teşkilatlarımız sahip çıktı sandıklarımıza. Bunu söyleyeyim. Ama hukukçularımızı, avukatlarımızı bu sefer daha fazla sahip çıkmaya çağırıyoruz. Her biri orada olacaklar. Ve Allah'a hamdolsun 28 Mayıs'tan sonra dünyaya da söyleyeceğimiz sözü hep beraber söyleyeceğiz. Türkiye'de söyleyeceğimiz sözü hep beraber söyleyeceğiz. Çünkü şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Büyük bir mücadele yapılıyor. Bu mücadele elbette seçim, demokrasi ve hukuk mücadelesi, bu doğru. Ama aynı zamanda başka bir mücadele daha yapılıyor. Türkiye'nin büyüme mücadelesi. İnşallah etrafımızdaki huzuru yükselteceğiz. İnşallah eğitimimizi daha fazla yükselteceğiz. İnşallah savunma sanayimizin milliliği ve yerliliğini daha fazla yükselteceğiz. İnşallah bu ülkenin refahını daha fazla yükselteceğiz. İnşallah sağlık sistemimizden faydalanan insanımızın o faydalanmada karşı karşıya kaldığı o yararlanıcılığını daha fazla yükselteceğiz. Güvenliğimizi ve huzurumuzu daha fazla yükselteceğiz. Ve Türkiye'de milli ve yerli tam bağımsız enerjimizi hep beraber yükselterek hep birlikte yolumuza devam edeceğiz. Türkiye ulaşımın zirvesini yakalayacak ve ulaşımımızı daha fazla yükselteceğiz. Ve Allah nasip ederse de Türkiye'yi yükselteceğiz. Dünyadaki umut olmamızı ve kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün dünya ülkelerinin emini olmasını hep beraber yarınlara taşıma onuru da, haysiyeti de, şerefi de hep birlikte bizim olacak. Biz çok çok teşekkür ediyorum. Dünyanın en kıymetli işi istikrardır. En kıymetli işi ve 21 yıldır bu istikrarı Türkiye sağladığı için bugün ayaklarının üzerinde durmaktadır. Şunu ifade edeyim. İnşallah bu konuda hep birlikte büyük bir mücadele ortaya koyacağız. Bugün Şırnak'ta teröristlerle mücadele eden, dün bir teröristi etkisiz hale getiren, bugün de iki teröristi etkisiz hale getiren ve mağaraya giden maalesef 3 kahraman evladımız şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Onların ruhlarına bir Fatiha okuyalım. El Fatiha.
Allah kabul etsin. Ve bu mücadele teröristlerin kökünü kurutana kadar, şurada 80 terörist kaldı. Onların kökünü kurutana kadar bu Türkiye içerisinde adım adım her yerde devam edecek. Ben öncelikle tekrar her birinize teşekkür ediyoruz. Biz de hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem milletvekili seçimi sonuçlandı. Biz de arkadaşlarımızla beraber milletvekili olduk. Ve her birinin ayrı ayrı sizlere de teşekkürleri var. Her ilçede bir arkadaşımız değerlendirme yapıyor. Sağ olsunlar. Ben öncelikle bir taraftan Mustafa Bey burada, Mustafa Demir Bey, milletvekilimiz, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yine Beşir kardeşim burada. Beşir kardeşim de son sıralarda olmasına rağmen Allah razı olsun hepimizden çok çalıştı. Çok teşekkür ediyoruz. Ama öyle yok. Beşir kardeşimizin görevi hiç bitmeyecek de ama bu görev ne zaman tamamlanıyor? Cumhurbaşkanımız o seçimden çıkan noktaya kadar, doğru mu? Hep beraber inşallah. Yine Sevan Bey, Sevan Sıvacıoğlu sağ olsun, o da milletvekilimiz seçildi. Hayırlı uğurlu olsun. Sevan Bey'in bir özelliği var. Sevan Bey'in özelliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tek azınlık milletvekili olacak. O da Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu o kucaklayıcılığın, kapsayıcılığın karşılığı. Daha önce biliyorsunuz Markar Bey vardı. Yine bu bölgedeydi. Markar Ezeyan rahmetli oldu. Şimdi onun da yakın dostu Sevan Bey o bayrağı taşıyıp devam ettirecek. Bir de kızımız var. Kızımız da Ecrin Nazlı ve o geçen dönem Hatay'dan adaydı. Şimdi bu dönem Şırnaklı Cizreli bir ailenin kızı. Bu dönemde ikinci bölgeden buradan aday. Hepimizden çok çalıştı. O bizim genç yüzümüz. Allah razı olsun. Yine sağıma bakıyorum. Derya Hanım, teşekkür ediyoruz. O da aileden de hem siyasetçi hem iş kadını ve Mardinli. Şimdi hem ikinci bölgeyi hem hemşehrilerini hem iş kadınlarını orada temsil edecek inşallah. Yine İl Kadın Kolları Başkanımız Rabia İlhan Hanım, hayırlı uğurlu olsun. Torpili görüyorsunuz. Ya biz çoğunluk beyler olunca gene hanımlara söylüyoruz.
Yine hepimizin gururu, yine Allah razı olsun MKYK üyemiz ve şimdi de ikinci bölge milletvekilimiz, İstanbul milletvekilimiz daha doğrusu Büşra Peker hanımefendi. Yine geçen dönem Antalya'daydı, şimdi İstanbul'da Antalya milletvekilimizle birlikte çok çalıştık. Hele yurt dışında çok büyük faydalılıklar, yararlılıklar ortaya koydu. Sena Nur Çelik milletvekilimiz. Ahmet burada mı? Adem Bey. Evet, yine o da Sivaslı hemşehrimiz, İl Başkan Yardımcımız, çok çok kıymetli Adem Yıldırım Bey. Allah razı olsun. Ferşat burada. Evet. Yine Beşiktaş İlçe Başkanımız, adayımızdı. Allah razı olsun. Hiç sırasına bakmadan gece gündüz en çok çalışanlardan bir tanesidir. Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Yine Emre Bey, Emre Usta Osmanoğlu, o da Saadet Partisi'nden evet geldi ve ayağının tozuyla hem milletvekili adayı oldu hem de hepimizden fazla çalıştı. Bugün alkışlarımız. Biraz önce Enes konuştu. Enes de TÜGVA Başkanlığı yaptı yıllarca. Şimdi milletvekili adayımız oldu. Allah razı olsun. O da çok çalıştı, çok gayret gösterdi. Enes'e de teşekkür ediyoruz. Başka kaldık mı? Ya görmedim seni ben. Evet. Evet, yine böyle hani bazen kader çizgileri vardır ya, biliyorsunuz ikinci bölgede Cumhurbaşkanımız 49.1 ile Kılıçdaroğlu'nun önüne tamamladı. Bir. Yani ikinci bölgede birinciyiz Cumhurbaşkanlığı. İki, Cumhur İttifakı'nda birinciyiz. Hem de açık arayla. Aynı zamanda AK Parti'de de birinciyiz. Yani ikinci bölgede geçen sene %50 almıştık Cumhurbaşkanımıza, tam 50 idi. 50.001'di. Şimdi 49.1 oy aldık. Allah razı olsun. Şimdi sandıkları patlatacağız inşallah. Zeytinburnu'nda evet hakikaten büyük bir oy oranı aldı. Çok da isabetli. Önümüzdeki seçimlere yönelik de ayaklarını daha yere sağlam basar bir hali gerçekleştirdi. Hepinizi tebrik ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sandıklara sıkı sıkı sahip çıkacağız. Aynen geçen seçim sahip.
Gibi. Biraz daha avukatlarımızı yoğunlaştıracağız. Yani hepimiz çalışacağız. İki, başka bir şey yapacağız. O da şu, bazen memleketlerine giden olacak şimdi. Yani çay, çay, aman gözünü seveyim. Herkese, herkese bunu söyleyelim. Çay yanar diyorlar, memleket yanar. Doğru mu söylüyorum? Yani ben çaycıyım. Yani bizim memleketlerde şöyle bir usul vardır. Çayı komşular toplar. Çünkü her biri bir anda gelmez yani. Çay yavaş yavaş gelir. O başlangıç ihtimal toplar. Ondan sonra giderler, o da ona yardımcı olur. Aynen usul böyledir. Ben de çok çay toplamış birisi olarak söylemek istiyorum. Onun için aman böyle herkes birbirine telkinde bulunsun. Tamam mı? Allah yardımcımız olsun. Şimdi daha çok çalışma zamanı, Cumhurbaşkanımıza tüm vefamızı ortaya koyma zamanıdır. Bu kadar basit. Çünkü bu 12 gün onun bu ülkeye yaptığı 21 yılın hizmetleri ve gelecek hizmetleri için biz çok çalışmalıyız, çok gayret göstermeliyiz, çok mücadele etmeliyiz ve bütün dünyaya nasıl demokrasi ve hukuk bayrağımızı sallamışsak Recep Tayyip Erdoğan bayrağını da sallamalıyız. Ertesi gün Allah nasip ederse İstanbul'un fethi var. 29 Mayıs, doğru mu? Allah nasip ederse hepimiz Ayasofya'dayız. Hadi bakalım. Hepimiz Ayasofya'dayız. Çok teşekkür ediyoruz. Gayretinize, emeğinize sağlık. Durmak yok, çalışmaya devam. <laughs>